Sıcak yaz aylarının serinleten Steam indirimleri... Bir dakika bir dakika. Hiç de serinleten indirimlere benzemiyor bunlar valla. Ama sırf sizlere daha güzel oyunlar bulabilmek adına aldım elime kumpas. Tamam tamam. Şakayı bir kenara bırakalım ve canlar daha fazla sıkılmadan şu indirimlere hızlıca bir göz atalım. The Forest'ın devamı olan ve çok daha egzantrik bir hayatta kalma oyunu olarak karşımıza çıkan Sons of the Forest indirimlerde gözüme çarpan ilk oyunlardan birisi. Çıktığı dönemlerde rekor üstüne rekor kırmıştı ve özellikle arkadaşlarınız ile birlikte oynamak için harika bir alternatif olabilir. Yılların vazgeçilmez oyunu Stardew Valley de kesinlikle bu listede yer almaya hak kazanıyor. Artık almayan ve oynamayan kaldı mı inanın bilmiyorum ancak parasını hak eden ve saatler boyunca oynayabileceğiniz eşsiz bir dünyanın kapılarını aralıyor kendisi. Yılın oyunu ödülünün sahibi olan Baldur's Gate üç de bu indirimlerde bence kapılması gereken bir diğer yapım. Zaten ne kadar meşhur veya muhteşem bir oyun olduğunu anlatmaya pek gerek yok diye düşünüyorum. yüzde yirmilik bir indirim görmüş ancak kesinlikle alınıp kütüphaneye eklenmeli, hatta ve hatta direkt indirip oynanmalıdır. Gerçekçi bir askeri simülasyon oyunu olan Arma üçte güzel bir indirime girmiş durumda. Hani yüzde doksan indirimi her zaman görmüyor ve yaklaşık elli T L gibi bir fiyata kütüphaneye ekleyebiliyorsunuz. Strateji severler ise Humankind'a bir göz atabilir. Özellikle sıra tabanlı strateji ve yönetim oyunlarını seviyorsanız tarihi baştan yazabileceğiniz bu oyuna göz atabilirsiniz. Ki kendisi yüzde doksan indirime girmiş durumda ve kırk küsür dolarlardan bu fiyata inmiş. Bu yüzden bir göz atabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani yine pek söylemeye veya üzerinde cümle kurmaya erindiğim The Witcher üç Wild Hunt'ı da bu indirimlerde almayan kalmasın yani. yüz T L civarına satın alınabiliyor ki bu fiyatları günümüzde tavuk dürüm yemek bile hayal konumunda. O yüzden kaçırmanızı istemem açıkçası. Witcher üç sizi kesmezse serinin ilk oyununa da göz atabilirsiniz. Şahsen benim en sevdiğim oyundur kendisi. Combat tarafında biraz zorlanabilirsiniz ancak muhteşem bir hikaye ev sahipliği yaptığını söyleyebilirim. Yine muhteşem bir rol yapma oyunu olan Disco Elysium da güzel indirime girmiş durumda. Kendi seçimlerinizi yapacağınız ve bu seçimlerin sonuçlarını da fazlasıyla alacağınız bir hikayeye ev sahipliği yapıyor. Hazır devam oyunu da iki bin yirmi dört yılı için duyurulmuşken bu muhteşem maceraya atılmak isteyebilirsiniz diye düşündüm. Yine benim çok severek oynadığım ve oldukça gerçekçi bir orta çağ deneyimi sunan Kingdom Come Deliverance sizlere yüz saati aşan bir oyun deneyimi vaat ediyor. Inscryption aslında bir kart oyunu ancak sandığınız kadar basit bir yapıda değil. İçerisinde korku temelleri de bulunan ve zengin bir hikayeye sahip olan bu oyunu Steam yaz indirimleri içerisinde tercih edebilirsiniz çünkü fiyatı oldukça uygun. Normalde Forza Horizon dördü bu listeye almayacaktım fakat şöyle bir durum var ki oyun iki bin yirmi dördün Aralık ayında tüm dijital mağazalardan kaldırılacak. Araç ve müzik lisansları bitmek üzere ve bu yüzden oyunu satıştan kaldırmayı planlıyorlar. Bu sebeple satın almak ve satıştan kalkmadan önce kütüphaneye eklemek isteyebilirsiniz. Cyberpunk bir geleceğe giderek aksiyon dolu bir deneyime adım atmak istiyorsanız da Ghost Runner ikiyi önerebilirim. Aslında serinin ilk oyununu da alabilirsiniz ancak onu daha önce Epic Games gibi yerlerden ücretsiz olarak kütüphaneye eklemiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzden serinin ikinci oyununa da bu indirim gizemlerinde bir şans verebilirsiniz. Henüz yeni çıkan yerli yapım Dice and Fold aslında yaz indirimleri kapsamında değil de çıkış indirimi kapsamında fiyatı düşen bir oyun. Ancak eğlenceli yapısı sayesinde sizi bir anda içine çekmeyi başaracaktır. Sıra tabanlı bir oynanışa sahip ve temelinde zar atma mekanikleriyle ön plana çıkıyor diyebiliriz. Serinin belki de New Vegas'tan sonra en çok beğenilen yapımı olan Fallout dört de güzel bir indirime girmiş durumda. Fallout yetmiş altıyı önermek pek istemiyorum çünkü benim gözümde hala karışık bir oyun kendisi. Bu sebeple iki bin on beş yılında çıkan ve modlarla çok başka bir sürece evrilebilen bu yapıma göz atabilirsiniz. İkinci oyun bir anda çıktı ve ilk oyunu unutturdu diyebiliriz belki ama serinin ilk oyunu olan Hades'i bu indirim döneminde sakın kaçırmayın. Özellikle roguelike mekaniklerini seviyorsanız ve Yunan mitolojisine de ilginiz varsa sizin için harika bir alternatif olacaktır. Aslında Ubisoft bu serinin fişini çekti diyebiliriz. Yine de seri içerisindeki en oynanabilir ve eğlenceli olan Watch Dogs iki dolu bir açık dünya sunuyor sizlere. Canlı renk paletlerine sahip görselliği ve her şeyi hackleyebilme yeteneklerinizle uzun saatler oynayabileceğinizi düşünüyorum. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands devasa bir dünyaya sahip. Bakın şaka yapmıyorum. Gerçekten çok ama çok büyük bir dünyaya ev sahipliği yapıyor. Özellikle arkadaşlarınız ile birlikte oynayabilir ve saatler boyunca aksiyon dolu görevlere koşabilirsiniz. İçerisinde bin bir türlü farklı içerikle falan da karşılaşacaksınız. Ayrıca bu indirimlerde fiyatı da gerçekten çok uygun diye düşünüyorum. Yine devam oyunu duyurulan Frostpunk'ı da listenize alabilirsiniz. Devam oyunu Frostpunk iki geçtiğimiz gün ertelendi ve normalde yirmi beş Temmuz tarihinde çıkacak oyun artık Eylül ayında bizlerle birlikte olacak. O çıkana kadar ilk oyuna göz atabilirsiniz bence. Star Wars Jedi Fallen Order bizlere özlenen Star Wars'u getiren bir yapım olmuştu ve Cal Kestis karakteriyle birlikte maceradan maceraya koşarken gerçek Star Wars evreninden gelen özelliklerle yoğrulan bir hikayeye adım atabilmiştik. Serinin devam oyunu Jedi Survivor'a da göz atabilirsiniz ancak henüz ilk oyunu oynamadıysanız fırsat ayağınıza gelmiş olabilir. Şahsen yine severek oynadım ve seriyi çok farklı bir noktaya taşıyan Metro Exodus'a da kesinlikle göz atmanız gerekiyor. Serideki ilk oyunlara bakacak olursak hep yer altında kasvetli ve gerilimli bir deneyim bizlere sunulmuştu. Bu yapımda ise kısmi bir açık dünyaya çıkıyor ve yer altında yaşanan zorluğu bir de yeryüzünde görme şansına erişiyoruz. Böyle sürükleyici bir F P S oyunu arayanlar için kesinlikle önerimdir kendisi. Çok sevdiğim Enis Kirazoğlu'nun elinden çıkan yerli yapım Anomaly Agent'a da bu indirimler içerisinde göz atabilirsiniz. Normalde senenin başına çıkmıştı ve indirimsiz halde güzel bir fiyat bandında ilerliyor. Ancak oyunu yüzde kırk indirimle almak da gerçekten güzel olacaktır. Özellikle oyunun müzikleri ve kendine has mizahı oldukça tatlı. Assassin's Creed Unity çıktığı dönem felaket sorunlu ve oynanamaz bir yapımdı. Ancak günümüzde böyle bir durum kalmadı artık. O yüzden ön yargıları kırma vaktidir ey ahali. Şahsen benim serideki en sevdiğim yapımlardan birisi ve Fransız İhtilali döneminde iyi resmettiğini düşünüyorum. Eğer Unity'yi oynadıysanız veya ben geçmiş oyunlara bakamam diyorsanız o zaman Assassin's Creed Valhalla'ya da göz kestirebilirsiniz. Gizlilikten biraz daha uzak ve daha çok aksiyona odaklanan böyle Kolların bacakların havada uçuştuğu bir Viking macerası için daha iyi bir alternatif olduğunu pek sanmıyorum. The Walking Dead Telltale Definitive Series bizlere bugüne kadar çıkmış tüm Walking Dead Telltale hikayesini bir oyunda sunuyor. Biraz daha elden geçmiş görsellik ve ara vermeden bir hikayeden diğerine atlayabilme özelliğiyle ön plana çıktığı için bu listeye almak istedim kendisini. Şayet yeni çıkan Resident Evil dört Remake'e bütçeniz yetmiyorsa o zaman oyunun orijinaline de göz atabilirsiniz. Serinin en iyi yapımlarından birisidir ve yıllar boyunca da öyle kalacak gibi görünüyor. Merak etmeyin, zaten remake versiyonu da orijinaline sadık kalmış bir versiyon. Bu yüzden muhteşem görsellik ve bir iki içerik dışında kaçıracağınız bir nokta olmayacaktır. Geçtiğimiz günlerde serinin yeni oyunu Doom The Dark Ages duyuruldu ve ortaya gerçekten harika bir iş çıkacakmış gibi hissediyorum. İşte tam da bu sebeple serinin şimdilik son oyunu konumundaki Doom Eternal'a da bir göz atabilirsiniz dostlar. Dışarıdan sevimli görünse bile içerisinde çok daha karmaşık bir yapının sizi karşıladığı Cult of the Lamb içerisinde kendi tarikatınızı kuruyor ve onu yönetiyorsunuz. Ancak kulağa basit gelse bile bunu deneyimlerken hiç öyle olmadığını göreceksiniz. Fiyatı da gerçekten çok uygun. Bu sebeple sepetteki alternatiflerinizden biri olabilir dostlar. iki bin on beş yılında çıkan ve bazı sorunlar sebebiyle istediği potansiyele ulaşamayan Batman Arkham Knight resmen bedava bir fiyata sizin olabilir. Büyük bir açık dünyası var ve D C evreninden hem iyi hem de kötü karakterlere resmen kırmızı halı seriyor bu oyun. Yani D C evrenine ilgiliyseniz mutlaka göz atmanızda fayda var. Yine sudan ucuz bir fiyata alabileceğiniz Don't Starve da harika bir indirime girmiş durumda. Aslında çok uzun zamandır hayatımızda olan bir oyun ve muhtemelen birçoğunuz daha önce deneyimleme şansına erişti. Ancak hiç bakmadıysanız veya denk gelmediyseniz, ayrıca hayatta kalma oyunlarına da ilgi duyuyorsanız mutlaka göz atın derim. Listemizin son oyunda Celeste yer alıyor. Zorlu bir platform oyunu arayanlar için gerçekten harika bir alternatif ve bir dolar gibi bir fiyata alınabiliyor. Evet dostlar, videoda yer almayan fakat mutlaka alınmalı dediğiniz oyunları yorumlara yazarak izleyen diğer dostlarımıza da yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.